Benim sana gelmiş.
Gel bak sen.
Ben niye görmüyorum ya ben?
O için mi geldiniz? Ha, o gelmiş.
Ya, zaten sizi çekecekler.
Olması lazım.
Lise Alep 49 abicim.
Tamam abim, hadi görüşürüz. Abicim erken kalkan rızkı erken açılır. Hadi görüşürüz abi. Hadi görüşürüz abi.
Yok noktayı.
Bir tarafa geldi.
Şey yok.
Hemen geldi.
Şimdi yuvaya, yuvaya. Sarı önde. Evet, evet. Evet. Bekle. Bekle. Çık üzerine dokun. Çıktı mı?
Preglet yazıyor aşağı.
Hayır, hayır.
Numarata, numarata.
Baştan Numarayı seçeceğim.
Sol tarafta numaralar var.
Seç.
Biraz bize doğru.
Gel dayı. Gel. Evet. Sarı önde. Bekle. Bekle. Çıkacak partiler şimdi çıkacak. Çıktı mı? Ne çıkacak? Göster var. Tablete Tamam, ben karıştırıyorum.
Bu tarafta.
Buraya bırak. Bırak buraya.
Bırak buraya.
Bırak buraya.
Bunlar işinde biz.
Al şimdi.
Şunu bu kadar uğraşıp.
Şuraya bak, bir imza var. Şu noktanın olduğu yer.
Şuraya.
Görüyor musun?
Bırak buraya teyze. Mühür bulacağım. Atabilirsin şimdi içeri.
Artık şey mi?
Şöyle nokta
Ben seçmen zannediyorum.
Şu olduysa burası. Bu doğru. Doğru. Bekle. Ses gelecek şimdi ondan sonra. Ses yapsın.
Mühür vuralım önce. Tamam, at şimdi içeri. Bir bak istersen resim çeksin.
Tamam.
Bugün Bulgaristan'da tekrar eden parlamento seçimlerini yeniden gerçekleştiriyoruz. Eskişehir'de de 3 adet sandık kurduk. Eskişehir'de aslında biz 2021'den itibaren Cumhurbaşkanlığı seçimleri de olmak üzere 6. kez sandık kuruyoruz Bulgaristan seçimleri için. Bugün saat 7 ile akşam saat 20 arasında çifte vatandaşlık hakkına sahip hemşehrilerimiz oylarını kullanabilecekler açılan 3 tane sandıkta. Bir tanesi Gazi Yakup Satar Teknik ve Anadolu Meslek Lisesi Çankaya Mahallesi'nde. Diğer iki okulumuz Şirintepe Mahallesi'nde. Kardeşler Ortaokulu ve Şehit Teğmen Subutay Alkan İlköğretim Okulu'nda kullanacaklar. Geçtiğimiz yıllarda biz 14 Kasım 2021 tarihinde yapılan seçimlerde Eskişehir'de 1564 seçmenimizin oy kullandığını biliyoruz. Bu seçimlerde de yine aynı şekilde 1500'ün üzerinde oy kullanımını bekliyoruz. Çünkü Eskişehir'de yaşayan çifte vatandaşlık hakkına sahip hemşehrilerimiz 2500'ün biraz üzerinde sayı olarak bildiğimiz rakam.